Evet arkadaşlar, bugün abimle beraber zengin fakir videosu çekiyoruz. Ben fakirim, abim de zengin.
Hadi Yiğit'cim sen geç şeyine, yerine.
Şimdi başlıyoruz oyuna.
Yerine geç. Aa ne güzel bir gün. Ay ne güzel bir gün.
Ay ne güzel bir gün ya. Gidip biraz maden yapayım. Aa, şuraya yeni biri taşınmış. Gideyim de bir şeyler söyleyeyim ona. Ekmek falan isteyeyim. Ya da yardım isterim ondan. Ben şimdi madene girmem lazım.
Evet var. Bu kim ya? Burada birisi var.
Ben madene gireyim.
Adı neymiş? Yiğit. Fakir Yiğit'miş. Hey fakir.
Efendim?
Burada kazı yapamazsın. İzin alman lazım önce.
Hayır. Yapabilirim.
Yap bakayım bir de görelim.
Hayır.
Bak bana be.
Evine gireceğim. Her şeyini soyacağım.
Böyle bir şey yok ya. Sen kendini çok mu zeki zannettin dostum?
Aa.
Ne oldu? Ha sen ne yapıyorsun abi? Direkt evimi soyuyorsun. Ne yapıyorsun ya? Bir kere kapılar kilitli bizim bölümümüzde.
Ya.
Neyse hadi bakayım tekrardan başlat. Ne bir anda buraya ışınlandı. Sen bak bir anda buraya ışınladım.
Oo, buraya ışınlandım.
Hah. Ne oldu?
Ben evime gideceğim.
Gel buraya. Evet evinde dur. Git maden falan yap. Önce benden izin alman lazım ama bir şeyler yapmak için.
Maden yapabilir miyim?
Maden için para vermen lazım dostum.
Ya, ben yaparım o zaman kendim maden.
Tamam, sana bir şartla maden yapmana izin verebilirim.
Ben şortumu.
Seninle kapışacağız ve kazanan ödül verecek. Bak maden yapıyorsun sanki, sesleri geliyor. Seni öldürmek istemiyorum, yapma.
Yok, ben yapmıyorum maden.
Hadi gel seninle kapışalım o zaman. Kim yenecek görelim.
Ah, bugün elim acımadan bir sürü maden yaptım.
Gel buraya fakir yiğit. Geleceğim ve seninle kapışacağım. Hiçbir yere kaçamazsın.
Ah, bugün çok maden yaptım. Çıkabilirim. Evime gideyim bari.
Şimdi seninle kapışacağız. Beni yenebilirsen sen kazanacaksın. Hadi gel bak ben böyle kapışacağım seninle. Neredesin fakir? Fakir. Buradasın gel. Hadi kapışacağız gel. Gel buraya. Başladı. Ama eline kılıcını al. Oo! Seni seni seni. Erkenden başlıyorsun ha.
Bak bak.
Kritikal olmak için.
Hayır, hayır. Sakın öyle şeyler yapma fakir. Canımın dolmasını bekliyorum. <laughs> Hayır. Hayır, canım bitti, canım bitti, ölüyorum. Hayır. O zaman bir daha kapışacağız, gel bakalım.
Evet. Ama bir hile yok.
İyi tamam. Bu kez hile yap, ben de çağırayım da üstüne görsen. Bekle, geliyorum hemen.
Aa, evime gidip bir şeyler... Aa, evime gitmem lazım. Evim harap oldu. Neyse ben evime gelirim.
Şimdi bu fakiri yok edeceğim.
Gidebilirim. Evimden çıktım. Gidelim bakalım. Bu şalter neymiş?
Bir tane elmas.
Aa, bir şey değil.
Tamam. Tamam, bir tane elmas balta yapayım da bu fakiri öldüreyim.
Hı.
Fakir beni çok sinirlendi.
Hmm.
Seni yok edeyim. Paramparça edeceğim.
Aa, at buldum.
Hadi gel. Hayır,
İndirmiyor bu beni üstünden.
Evet, şimdi gördüm seni. Kapışacağız değil mi?
Bakıyorum.
Var mı?
Hayır.
Öldürürüm artık.
Hayır.
Ben bak.
Hayır.
Evet, sakın kapışma başlama, sakın vurma.
Tamam.
Aa,
Hayırdır oğlum? Bende de güçlü eşyalar var.
Hadi gel bakalım. Hadi. Seni bir daha çağırıyorum yanıma, bir daha kapışalım. Şu an 1-1 oldu.
Bir şey.
İşte bitti. Oo.
Hayır. Hayır. Bekle. Yanıma çağırıyorum. 1, 2, 3 başla. Tabii ki de ben kazanacağım. Hayır. Hayır.
Hayır, eşyam kırıldı.
<laughs> Yarım kalbim var, olamaz. Hayır. Seni öldüreceğim fakir.
Tamam.
Peki.
Emin değilim. Yok.
Hayır, oraya gelme gelme. Arkanda. Fakir. Hayır. Fakir.
Hey.
Gördüm, hadi gel.
Şaşkın.
Başladı, hadi bakalım.
Yemek ye. Hayır, tek yedim.
Hadi hadi senin için dörtte bitsin.
Baltamı da aldım.
Al alabiliyorsan. Başla. Arkandayım fakir. Fakir sakın. Hayır. Tamam durdurdun mu?
Öldürdüm.
Tamam. Bak şimdi başlat başlat başlat. Bekle başlat. Hadi bakalım.
Ve başladı kızım. Hayır, kazanmadım bir elde.
Tamam tamam, zombi zombi zombi.
Zombi kazandı. <laughs>
Zombi de bir oldu arkadaşlar. Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Sakın vurma sakın vurma. Şunlar atsana atsana.
Bir şey oldu. Bu ne? Zombiler iki oldu. Bunlar ne ya?
Aha deri pantolon giy çabuk. <laughs>
Fakir. Fakir. Yenersen sana elmas vereceğim. <gasps>
Tamam, teşekkürler.
Sen de artık zaten fakir. Fakir hadi daha. Aa, gel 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 gel.
Ya ama Yılmaz.
Aha, o zaman sen menant yapalım, biliyor musun menantı?
Yapmıyorum.
Menantı biliyor musun fakir?
Ne biliyorum.
Yapalım hadi. Kazanana 20 elmas.
Hayır.
Hadi yapalım hadi. Aa fakir. Ya fakir. Kalıyor. İyi tamam, o zaman maden yapabilirsin ama uzaklara git birazcık fakir. Tamam mı?
Tamam.
Bak şükret ki sana karşı güçlü eşyalarını kullanmadım. Tamam mı pis fakir?
Tamam.
Pis fakir.
Videomuz bitiyor.
Tamam. Sen git şimdi maden yapalım şu tarafta. Tekrardan başlatabilirsin.
Madenden bir şeyler yapacağım. Madene gideceğim.
Fakir seni nereye kazıyorsun madeni? Fakir şaka yap.
Neyi?
Hayır. Elmas verme.
Tamam o zaman gel sana biraz yemek vereyim.
Havuç yiyeyim birazcık.
Şuradan elmas da verebilirim bunu.
Torç yapalım.
Ha, fakir.
Ay çok fakirim. Neyse.
Gel sana biraz büyülü altınama vereyim. Şöyle hastalıklarını gör.
Ama biraz da blok vermem lazım.
Blok veremem. Çünkü sadece netherite bloğum var. Bir tane ayarlayamadım ya. Bırak hemen onu. 5 tane vereyim. Bunlar para yerine de geçer. Al. Sakın bir daha kutularımı açma. Tamam mı pis fakir? Tamam mı dedim sana?
Tamam.
Tamam ol işte.
Madenden düştüm.
Pis fakir seni. Şaka şaka, artık pis fakir diye birisi yok. Artık sen benim arkadaşımsın, tamam mı?
Tamam. İstemem.
Tamam o zaman bir elmas vereyim.
Bir elmas verme bana. Bir elmasla ne yemek alınıyorsa onu ver.
Fakir dedim sana. Tamam şimdi bekle ben seni. Oo, orada neler neler oluyor.
Ay yorulmuşum ya.
Dışında kimi? Steve kime? Yiğit'e.
Ay.
Evet ben geldim. Tamam şimdi tekrar başlayalım. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Baba baba.
Bir videomuz 15 like yok 20 like gelirse gelecekti. Burada bir sonraki videomuz 15 like gelirse bu videoya o zaman gelecek. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.